Aydın'da İYİ Parti'nin oylarıyla o makamlara seçildiler. Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan Aydın'daki seçilen sekiz belediye başkanının çoğunluğu İYİ Parti'nin oyları olmadığı takdirde seçilemeyeceklerdi.
İYİ Parti seçim sürecinde nasıl bir yol izleyecek? Çalışmalara başladı mı?
Sayın Genel Başkan'ın talimatları doğrultusunda her ilçede, Aydın'da on yedi ilçemiz var ve Büyükşehir'de aday çıkarmak üzere çalışmalara başladık. Şu anda da belli bir aşamaya geldik. Büyükşehir'le ilgili de görüştüğümüz, fikrini istediğimiz, kendisini belediye başkanı olarak görmek istediğimiz kişilerden taleplerimizi ilettik. İlçelerde de benzer şekilde çalışmalar var. C H P'nin kalesi olan Kuşadası'nda üç tane potansiyel belediye başkanı olabilecek kapasitede adayımız var. Efeler'de şu anda bir arkadaşımız aday adaylığı müracaatını yaptı. Büyükşehir'de şu anda iki tane aday adayı müracaatı yapan, partimize resmi olarak müracaat yapan var. Bunun yanında beş altı kişi de görüşme yaptığımız, beklediğimiz arkadaşlar var. Aynı şekilde Nazilli'de, Söke'de, hemen hemen her ilçede belli bir şekilde çalışmalarımız iyi gidiyor. İyi bir netice çıkacağını da düşünüyoruz. Çünkü biz bu seçimlerde İYİ Parti olarak yerel seçimlerde ittifak olmaması gerektiği düşünen bir partiyiz. Ayrı ayrı girelim, herkes kendi özgül ağırlıklarını bir görsün. Bu bağlamda da şu anda çalışmalarımızı devam ettirmekteyiz. Aydın'da İYİ Parti'nin oylarıyla o makamlara seçildiler. Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan Aydın'daki seçilen sekiz belediye başkanının çoğunluğu İYİ Parti'nin oyları olmadığı takdirde seçilemeyeceklerdi. Ama ona rağmen biz o süreç içinde o ittifakın karşılığını alamadık. Bunun karşılığı neydi? Seçim zamanı ben kendim de ilçelerimizde C H P'li belediye başkanı için ve C H P'li Büyükşehir Belediye Başkanı için oy istedik. Köylerimize, mahallelerimize, kırsal kesime, merkezlerde biz beraber yöneteceğiz. Yarın bir sıkıntınız olduğunda biz hallederiz. Yani kendimizi ortaya koyduk ama daha sonra süreç içinde biz herhangi bir talep geldiğinde, bir köyün bir sıkıntısı olduğunda o sıkıntıları ilettiğimizde karşılığını bulamadık. Yaptıramadık. Yaptıramadığımız yerde de bu sefer vatandaş döndü. Biz sizin için oraya oy verdik ama şu anda bizim derdimize derman olmuyorsunuz diye bize şikayetlerde bulundu. Yani bunları biz yaşayarak burada öğrendik. Dolayısıyla biz Aydın Teşkilatı olarak zaten ilçe teşkilatlarımızla da yaptığımız görüşmelerde bu seçimlerde kendimiz ayrı olarak girelim düşüncesi vardı. Genel merkezde de aynı kanaat oluşunca şu anda onun gereğini yapmaya çalışıyoruz.